Merhaba arkadaşlar, bu hafta yanımda Türkiye'nin Justin Bieber olarak tanınan Alper Erözer var.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seni bayağı yorduk buraya kadar.
Yok ya, ben de eğlenceli çekim olacak.
Evet, ben de öyle bekliyorum. Şimdi neler yapıyorsun Alper?
Şimdi neler yapıyorum? Konserlere hazırlanıyorum. Yeni şarkı çalışmalarımız var. Soner Sarıkabadayı ile beraber. Şu anda onun projelerinde. Şu anda hep böyle bir çalışma aşamasındayım şu anda. Hazırlanma aşamasındayım. Öyle, devam.
Peki tarih belli mi Soner Sarıkabadayı ile yapacağınız projenin?
Yani bir iki üç ay içerisinde çıkacağını düşünüyoruz şu anda. Tam belli değil.
Pop bir şarkı, danslı, değil mi?
Aynen. Aynen. Gerçekten şu an bugüne kadar yapmadığım bir parça gelecek.
Vallahi biz de merakla bekliyoruz.
Ben de.
Peki ilk şarkıyı çıkardığında ne hissettin? En çok gelen sorulardan biri bizim sosyal medyamıza.
Şarkı çıkarttığımda ilk
Evet, ne hissettin? Şarkı çıktı, dinledin.
ilk kendi şarkımı Apple Music'te dinlediğimde çok heyecanlandım yani. Çünkü Apple Music'te sürekli böyle işte dünya starlarının şarkılarını dinliyorum. Orada benim şarkım Alper Özer adının bulunması gerçekten çok istiyordum. Yani yazdığımda arama kısmına Alper Özer diye böyle çıkıyordu, giriyordum, kendi şarkımı dinliyordum. Hani yeni çıktığı zaman hani kimse dinlemese bile full ben dinliyordum, böyle bakıyordum. Hani çok mutluydum. Ondan sonra zaten herkes dinlemeye başladı.
Evet, sonra böyle listelere girmeye başladın.
Evet.
Listelere üst sıralarına çıktın falan filan. Peki üst sıralarına çıktığında ne hissettin? Ya aa, şarkımız oldu, çok beğeniliyor falan. Nasıl bir duyguydu?
Üst sıralarına çıktığımda sevindim bir kere. Çünkü hani emek verdiğimiz bir şarkının gerçekten yani emek vererek yaptığım bir işin iyi yerlere gelmesi gerçekten beni mutlu eden bir şey. Yani sonuçta emek vermişiz ve karşılığını alıyoruz. Çok güzel bir şey. Bu yüzden sevindiriyordu beni, daha motive ediyordu yani.
Çok gençsin. Daha 14 yaşındasın değil mi?
Evet.
Ve 14 yaşındasın ve işte müzik sektörüyle yorucu bir sektör sonuçta.
Evet.
Defalarca bir şarkının kaydını okuyorsun.
Evet.
Tekrar tekrar falan. Bunda hiç sıkılmadın mı ya? Ya ben bıktım bir gideyim falan diye hiç düşündün mü? Ya da yaptın mı?
Yok yani ben hiç yani tabii ki çok yorucu bir iş.
<laughs>
Yani 20-25 yaşında insanlar kaldıramıyor bu işi, bırakıyorlar. Ben 14 yaşındayım ama ben bu işi çok severek yapıyorum. Hani ben şey olarak bakmıyorum yani mesela iş yapıyorum, iş yapıyorum, sıkıldığımda o işten hani müziği ne kadar sevdiğimi kendime hatırlatıyorum. Çünkü müziği yani ünlü olmaktansa müziği sevdiğim için başladığım için, müzik yapmayı sevdiğim için o beni motive ediyor. Bu yüzden müzik sevgisiyle beraber yaptığım zaman hiçbir şey önüme geçemiyorum zaten.
Peki sen müzikten önce oyuncuydun sanırım.
Evet.
Değil mi? Dizilerde falan oynamışsın.
Aynen, oyunculuk yapıyordum bayağı.
Evet, bayağı onunla ilgili sorular geldi. İşte Komşu dizisi hakkında ne düşünüyor, ne hissediyor falan filan.
Evet, dizilerde oynadım.
Peki oyunculuk kariyeri neden bıraktın? Mesela oyunculukta gitmedin de müzik.
Oyunculuk kariyerimi bırakmadım ama şarkıyla daha çok yoğunum şu anda. Daha şarkıya ağırlık veriyorum. Oyunculuk da tekrardan yapıyorum ama eskisi kadar yapmıyoruz. Çünkü müzik işimiz daha yoğun bu aralar. Ve hani gerçekten yaparsam da çok iyi bir proje yapmayı, yani çok teklif geliyor şu anda ama en iyisini, yani en en iyisini değerlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü yani Yani oyunculuk yaparsam eğer gerçekten çok iyi bir iş yaparım. Onun dışında da çok yapacağımı düşünmüyorum zaten. Şarkıcılıkla ilerliyorum.
Herhangi bir müzik aleti çalıyor musun? İrem Demirel sormuş bu soruyu.
Gitar çalıyorum. Gitar çalıyorum, piyano çalıyorum, dersini alıyorum. Bu aralar bataryaya başladım. Yani şu anda hepsinin dersini alıyorum, evet.
Evet. Okul nasıl gidiyor?
Okul iyi gidiyor. Mimar Sinan'a gidiyorum. Güzel sanatlar zaten. Kendi mesleğimi okuyorum, müziği okuyorum. Bu yüzden eğlenceli geçiyor. Yani sevdiğim işi okuyorum. Güzel yani.
Hem uyguluyorsun hem okuyorsun, ikisini bir arada.
Hem uygulu hem yapıyorum hem okuyorum. Hayatım müzik yani, evet.
Çok iyi vallahi, çok iyi yani gelecekte işte bir star karşımızda zaten.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hobilerin nedir diye sormuşlar.
Hobilerim nedir? Hobilerim müzik dinlemek bir kere. Hani tek başıma kaldığım zaman kesinlikle kulaklığımı takar müzik dinlerim. Spor yapmak, boks çok seviyorum, boks yapmayı.
Peki müzik senin hobin olarak sayılabilir mi ya? Çünkü işin aynı zamanda.
Ya işim, hayır yani şey dinlemek hobim.
Evet. Evet.
Hani böyle tek başıma kaldığımda hani boş zamanımda eğlendiren beni, zevk veren şey. O onun dışında spor yapıyorum. Boksu çok seviyorum. Bayağıdır yani boks yapıyorum. Boksta kendimi geliştiriyorum. Boksu çok seviyorum. Var yani bayağı bir, şimdi aklıma gelmedi ya.
Fobilerin ne abi?
Fobilerim.
Evet. Neden korkarsın? Yalnız kalmaktan korkar mısın mesela?
Şey yalnız yani normal olarak yalnız kalmaktan mı yoksa arkadaş çevresinde yalnız kalmaktan mı?
Normal, yapayalnız. Hiç kimse yok evinde. Yalnız başınasın.
Yani yalnız kalmayı çok sevmem. Çok böyle bir huzursuzluk olur yani. Ben her an bir şey anlatacağım, bir şey söyleyebileceğim biri olsun isterim yanımda. Bu yüzden yani yalnız kalmayı çok sevmem.
Peki sen şarkıların bir kısmını kendin de yazıyorsun.
Evet.
Evet yani bu yaşta bu yetenek.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet ya, albümde ki İngilizce şarkılarımı ben yazdım. Babamla beraber yazdık. Bazen o bak yazdı, ben değiştirdim. Bazen ben yazdım, o değiştirdi. İkimiz de denedik. Ama o, yani böyle biraz o yazıyordu, biraz ben yazıyordum. Bazılarının hepsini ben yazıyordum. Öyle gerçekten yani evde oturup şarkı yazdık ve ilerledi yani, öyle gelişti her şey.
Bunun için bir özel konsantrasyonda ihtiyacın oluyor mu mesela?
Ya o anki ruh halim yani mutluysam şarkı sözleri geliyor. Eğer çok böyle mutlu değilsem yani o an ruhum düşükse o zaman çıkmıyordu.
Peki Soner Sarıkabadayı ile yaptığınız projede sözler kimin?
Sonra Sarıkabadayı.
Onun.
Aynen.
Yani bomba bir şey geliyor diyorsun.
Evet, bomba bir şey geliyor gerçekten.
Hayır, ben baya baya merak ediyorum yani o projeyi özellikle.
Evet yani
Defalarca soruyu oraya getiriyorum. Belki özel bir şey koparırım diye.
ben de bitiş noktasını gerçekten merakla bekliyorum. Yani çok iyi bir şey olacağını biliyorum. Da daha ne kadar iyi olabilecek acaba onu merak ediyorum. Çünkü gittikçe her gün daha iyi gitmeye başlıyor işimiz.
Peki bir stüdyoda mesela girdin, kaç saat kalabiliyorsun?
Bir stüdyoda kalmam gerektiği kadar kalıyorum ama hani son okumamızda bir 5 5 saatim falan geçirdim, evet.
Ya ben olsam mesela sıkılırım. Ya bu ne ya, artık gideyim falan, yarın geleyim derim mesela.
<laughs> Evet, yapmak zorundayım işte.
<laughs>
İş olunca ve sevdiğim bir şey olunca öyle oluyor.
Değil mi? Böyle hani bir söz vardır ya, insan sevdiği işi yapınca yorulmaz. Yani iş yapmış gibi olmaz, dinleniyor gibi olur diye.
Aynen öyle. Aynen, aynen.
Senin de öyle. Peki hani film için belki projeler dedin ama böyle dizi falan filan düşünüyor musun böyle?
Teklifler geliyor. En iyisini de, yani en iyisini değerlendirmeye çalışıyoruz. Bir gün gerçekten bizim istediğimiz bir teklif gelirse neden olmasın yani.
Evet. Diziyle müzik aynı böyle tempo. Bir tarafta konserler, bir tarafta dizi biliyorsun. Diziler haftanın 6 günü çalışıyorsun yani.
Evet. Yani bakarız işte işe göre, bölümlere göre.
Evet.
Yani programı uydurduğum şekilde tabii ki de oynarım yani.
Peki dans konusunda geleceğim. Bir dans eğitimini ne kadar sürede aldın? Ya da aldın mı bir eğitim? Almışsındır yani.
Aldım tabii ki de, yani konserlerimde dans ediyorum. Bir senedir alıyorum. Yani bir senedir sağlam başladım dansa.
Yani bir ara ara farklı koreografiler falan filan vardır.
Farklı koreografiler tabii çalışıyoruz. Her konser için farklı bir şey ayarlamaya çalışıyoruz. Ekibimiz zaten kalabalık. Mesela geçen Zorlu konserim vardı. 20-22 kişi çıktık. Sağlam kalabalık bir ekibimiz var. Hepimizin enerjisi çok iyi. Bu yüzden dansım iyi yani, şu an süper gidiyor.
Bu yakınlarda var mı konser? Yakın zamanda.
Yakın zamanlarda şu anda bildiğim aklımda yok. Yani var bayağı da şu an yani 20'sinde evet bir hem radyo programı hem de
Var var. 20'sinde var. Hem radyo programı hem
Ha, Number One'daki değil mi?
konser tarzında bir şeyimiz var.
Korusel'de miydi?
Aha, Özel.
Ha, bak biliyormuşum. Bak ha, yani.
Körsel aynen.
Oraya geleyim falan.
<laughs>
Bekleriz.
Korusel neredeydi bu arada ya?
Bakırköy.
Bakırköy'de. Gelirim kesin. Evime yakınmış.
Bekliyorum.
<laughs> Tamam, böyle hemen aradan da sözü alıyorum.
<laughs>
Kendime böyle bir yerde buluyorum röportajlarımda.
Başımızın üstünde bekleriz.
Teşekkür ederiz vallahi Selma Hanım'a. Teşekkür ediyoruz buradan. Karşımda oturuyor ama <laughs> şu an videodakiler görmüyor.
Hmm.
Alper'cim peki sen şimdi bu yere geldin. Şimdi müzik kariyeri olarak çok iyi bir yere geldin. Ve genelde zaten bize gelen sorulardan da gördük ki çok ciddi bir hayran kitlen var. Fan kitlen özellikle soruyor. İlk fan sayfası açıldığında Alper ne hissetti diyor.
<laughs> Şöyle ilk fan sayfam açıldığında ben Instagram kullanmıyordum bile. Ben başka bir uygulama kullanıyordum. Ondan sonra işte Musical.ly bilir misin? TikTok şu anda adı.
Evet.
Onu kullanıyordum. O sonra baktım Instagram'da adıma hesaplar açılmaya başlamış. Instagram çok kullanmıyordum. Sonra dedim Instagram hesabı açayım. Açtım. İsmimi falan her şeyimi almışlar. Öyle başladım orada. İşte orada ilk fan sayfalarımı gördüm. Ondan sonra yani iyi hissettim. Şaşırdım ilk fan sayfamı görünce. Yani ilk de artık böyle. Aa, fan sayfası açmışlar. Bayağı sevindim, mutlu oldum. Şimdi ondan kaç tane var? Yani gittikçe büyüdü.
Çok fazla var. Evet, çünkü bize gelen soruların çoğu böyle Alper falan, Alperizm, Alperex falan filan böyle bir sürü diyoruz ki kendi kendine mi soru soruyor falan gibi.
<laughs>
<laughs> Yani çünkü ismini de hitap edemiyorsun.
Hepsinin içinde Alper olduğu için aynen.
Evet, ismini de hitap edemiyorsun sorulardakini. Çünkü sen kendine sormuş gibi oluyor.
Evet.
Senin fanlarının böyle senden şikayeti var. Neden DM'lere bakmıyor?
<laughs> Ya
300 bin kişinin DM'sine bir bakıver hadi.
elimden geldiği kadar ilgilenmeye çalışıyorum DM'lerle. Bakıyorum gruplara, yazıyorum ama yani 200 tane yazsam diğer 200 olacak. Hadi gittim 2000 tane attım, diğer 2000. Hani kimseye veremem çok fazla çünkü çok fazlasınız. Ama bunu zaten elimden geldiği kadar şey yapmaya çalışıyorum. Sevgimi vermeye çalışıyorum. Konserlerim olsun. Ondan sonra işte buluşmalar yapıyorum. Yani elimden geldiği kadar, yapabileceğim kadar onlarla iletişim haline geçmeye çalışıyorum yani.
Evet. Peki
Ama belli olmaz yani. Bir gün cevap veririm ona. Hani kimseye vermem diye bir şey yok. Her an olabilir.
değil mi? Number One'da birini takip ettin. Arabadaki röportajda.
Evet.
Direkt yolda bulup hayranını telefonla <laughs> alıp takip etti.
Aynen.
Onu izlemiştim.
Evet ya. Evet, öyle oldu. Çok hızlı geçti.
Takip ettiğin hayranların çok mu?
<laughs> Efendim?
Takip ettiğin hayranların var mı?
Evet, fan sayfalarımı takip ediyorum.
Çok mu?
Yani 250 kişi takip ediyorsam %180'i falan fan sayfası zaten.
Hayranların en çok sorduğu sorulardan biri bizi seviyor mu? Bizi ne kadar seviyor? Diye soru soruyorlar.
Tabii ki.
Ölçüsünü verebilir misin? <laughs>
Ölçüsüne veremem yani. Çok seviyorum çünkü onlar beni seven insanları, yani beni destekleyen insanlar. Ben hayalimi gerçekleştirmek isterken onlar bana inanıp, güvenip gerçekten beni yukarı taşıyan, bana destek veren, arkamda duran insanlar oldukları için hani onlar gerçekten hani bir sevgi, yani sizi üzerinden yüz seviyorum falan diyebileceğim bir şey yok. Gerçekten onları gönülden, kalbimden çok seviyorum yani.
Hemen biraz güncel sorular soracağım. Güncel dediğim herkesin takip ettiği YouTube'da dizilerle ilgili.
Evet.
Mesela önce diziyi soracağım. İzlediğin dizi var mı?
Yok.
Takip ettiğin.
Yok.
Hiç.
Hiç yok.
En son izlediğin sinema filmi?
Ha, yol arkadaşım. Onun galasına gitmiştim, evet, en son izledim.
Yol arkadaş. Sonra. Peki takip ettiğin YouTuber var mı?
Takip ettiğim YouTuber var. Hani konuştuklarım zaten hepsi yani çoğu arkadaşım. Görüştüklerim işte Kesik, Rayman olsun.
Kimler mesela?
Ondan sonra izliyorum ya çoğu. Şu an aklıma gelmedi. Birkaç tane daha YouTuber vardı. Bazen şeyleri izliyorum. Kafalar. Onların videoları güzel olabiliyor. Yani YouTube'u ben de herkes kadar takip ediyorum. Gördüklerimi trendlerde veya baktık gördük yani önüme çıkanları izliyorum. Güzel olanları takip alıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadın, buraya kadar geldin.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi ilk videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Şimdi seni birazdan sorguya alacağız. <laughs> Fanlarının sana soruları var falan. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.